Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyorum hepinize. Yeni bir Sweet Bonanza'dayız. Kasamız 9890K ile geldik. Bugün böyle bir 3000 ile bir giriş yapalım diyorum oyuna. Efendim güzel bir kazanç elde edip buradan ayrılmayı ümit ediyorum. Bakalım Bonanza bize ne verecek, ne gösterecek. Evet. Bakalım nasıl başlıyoruz. Ufak ufak başlıyoruz. Evet, ufaktan başladık. Abi ufakları sevmiyorum ben. Ufak sevmiyorum. Ufak sevmiyorum. Muzlar, erikler, evet karpuzlar. 1 artı 5 elmalar da gelebilirdi. Güzel olurdu. Ama vermedi ne yazık ki 50x'e gitti. 50x gitti. Allah belanı versin. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam. Devam babacığım. Devam babacığım ama öyle olmaz mı? Bak 3000 verdik. Ne aldık? Öyle olur mu abi? Adaletli ol. Bonanza adaletli ol. Benim canımı sıkma. Canımı sıkma. Sınırı aşma. 3000'le devam abi. Evet beyler, herkese bol şans. 3000 çekiliyor. 3000 yatırdık. 10 spinimiz var. Güzel şekerler combo gelirse ardına da bir 100 çarpan ya da 50 çarpan gibi güzel yüklü bir çarpanla bu işi bitiririz diye ümit ediyorum. Ama bu şekilde değil. Üzümler patladı. Şimdi mavi şekerler, sıra erikler, muzlar. Çok güzel bir çarpan lazım şu an. Güzel bir çarpan. Bir de artı 5 alır mıyız bir spin? Artı 5 spin alır mıydık dedik. Güzel oldu. Fena değil. Fena değil. Güzel. Güzel, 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 güzel. İndir şekerleri. Çok güzel. 41 çarpan oldu. Ama biraz toplamalıydı bence. Toplasaydık daha güzel bir sonuç alabilirdik. Toplamadı. Evet, devam ediyoruz. Hadi abi. Bonanza. Eriklerde sıra şimdi erikler. Erikler. Gelmedi. Üzümleri patlattı. Erikleri patlatmadı abi. Bir spinimiz kaldı. Son iki. Evet erikler. Şimdi üzümler. Karpuzlar. Abi indir güzel bir çarpan. Çarpan vermedi. Çarpan vermedi. Çarpan vermedi. Henüz halen zarardayız şu an. Evet. Evet. Bitti spinimiz. Son hakkımız. İyi bir çarpan iner mi? İner mi? 100 iner mi? 100 gelir mi? 50 gelir mi? Lan gel. Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah. Yok böyle bir şey ya. Dur abi dur, biz niye bastık ya? 3000'e devam ediyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. 3600'e çıkarıyorum. 3600'e girişe devam ediyoruz oyunumuza. Arkadaşlar kanalıma abone olup like'larınızı atmayı unutmayınız. Sizlerin desteğine de çok ihtiyacım var. Her seferinde bunu tekrarlıyorum, kusura bakmayın ama sizleri çok seviyorum. Evet, bol şans diliyorum herkese. Nice, nice. Yes. Hadi Bonanza. Hadi Bonanza. Yeter artık. Bayağı bir yordun bizi. Yani sıkma, sıkma. Ver artık. Ver artık. Ama böyle değil yani. Böyle değil. Böyle değil. Bu şekilde değil abi. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Devam abi. 3 spinimiz kaldı. Artı 5'i aldık. Bakalım artı 5 bize bir işe yarayacak mı? Zannetmiyorum. Her seferinde öyle boş geçiyor. Veriyorsun 5'i ama vermek için veriyorsun yani. Bırakma bak. Bak. 3, 4, 4 de boş geçti. Al 5. Evet. 5 yani. Yok böyle bir saçmalık. Bana onun yerine güzel bir combo ile çarpan versen daha karlıyım bence. Artı 5 istemiyorum yani. Ben artı 5 geldiği zaman sevinmiyorum arkadaşlar, farkındaysınız. Devam et abi. Abi güzel bir çarpan indir işte burada. Bak gerekeni yap. Bak çok güzel topluyoruz. Ama yapmıyorsun. Burayı yüzü gömmüyorsun ya. İndir lan. Lan oğlum indir indir indir. 13 nedir ya? 13 nedir lan? Neyse gene iyiydi arkadaşlar. İyidir. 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 Fena değil. Güzel. Devam. Devam. Kârdayız şu an. Şöyle yapalım. 2000 2800'e girelim. 2800'ü bile deneyelim. Nasıl gelecek 2800 bize bakalım. Abi güzel şeyler olacak inanıyorum. Bonanza. Arkadaşlar ileriki dönemlerde sizin tabi destekleriniz de olacak bir şey bu. Güzel çekilişlerimiz var. Güzel çekilişler yapacağız. Canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınlarımızda güzel hediyeler dağıtacağız. Çok güzel. İşte bak burada 100x'i indir. Çok güzel oldu lan. Lan çok güzel oldu be. İşte burada 50 25 indir. Süpersin. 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 Süpersin abi. Süpersin. Süpersin. Abi işte böyle gel ya. Bonanza ya. Vallahi bize bunlarla gel abi yani. Bize bunlarla gel. Canımı ye ya. Sen benim canımı ye ya. Sen bize bunlarla gel, canımı ye abi. Abi canımı ye. Bunlarla geldiğin zaman canımı ye benim.
Abi güzel bir kazanç elde ettik gerçekten. Kasamızı çok güzel hale getirdik şu an. Bence kasamız gayet iyi abi. Hiç bunu uzatmayalım çünkü her <laughs> başarının sonunda illaki kaybediyoruz. Gerek yok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like'larınızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı. Herkese bol şans diyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın.